Bir varmış da bir.
Merhaba, ben Fadime YURKUNÇ. Denizli Osman Aydınlı İlkokulu ana sınıf öğretmeniyim. Bugün masalımı bir dut ağacının altında anlatacağım. Dut ağaçları on beş yirmi metreye kadar uzayabilen boyları, geniş uzun yaprakları, bol lif kaynağı olan meyveleri, koyu gölgeleriyle Anadolu'nun hemen hemen her yerinde yetişebilen bir ağaç türüdür. Haydi o zaman başlayalım masala. Tilki ile karga. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, az gittim, uz gittim. Yaz da gittim, kış da gittim. Gittim gittim yol bitmez, sabır soluk yetmez. Varsam desem varılmaz, dönsem desem dönülmez. Derken bir kuş geldi, kondu omzuma. Haydi takıl dedi bana. Tuttum kuşun kanadından, dağlar tepeler geçerek, testimden su içerek, azığımdan yiyerek sonunda vardım oraya. Nereye vardım diye sorana masala dedim, masala. Çok eski zamanlarda tilki ile karga sıkı birer dost olmuşlar. Tilki bir gün karga dostunun yanına gitmiş. Dostum, dostum, haydi bir bugün beni kahkahalarla bir güldür demiş. Karga, dostum demiş, bundan kolay ne var? Haydi takip et beni. Karga başlamış uçmaya, tilki başlamış koşmaya. Koşmuşlar, uçmuşlar. Sonunda bir köye varmışlar. Köyde bir köylü kadın ineğini sağmaktaymış. Karga demiş ki tilkiye, dostum demiş, sen beni şu tepede bekle ve izle. Karga uçmuş uçmuş, inek sağmakta olan kadının başına konmuş. Kadının arkasında da kocası odun kesmekteymiş. Hanım, hanım, hiç kıpırdamadan bekle, şu elindeki odun parçasıyla kargayı vuracağım demiş. Kadın öylece kala kalmış. Adam da elindeki odun parçasını sallamış sallamış fırlatmış. Karga pır diye uçuverince odun parçası kadının kafasına gelmiş. Bunu gören tilki kahkahalarla gülmüş.
Karga uçup gelmiş, tilki dostunun önüne geçmiş. Dostum, nasıl, güldürebildim mi seni demiş. Tilki, çok güldüm demiş. Haydi dostum, şimdi de beni şöyle bir korkut demiş. Karga, bundan kolay ne var dostum? Haydi takip et beni demiş. Karga başlamış uçmaya, tilki başlamış koşmaya. Sonunda bir dut ağacının yanına gelmişler. Karga, dostum sen dut ağacının gölgesine geç, gözlerini sımsıkı kapatıp beni bekle. Sakın ben gelmeden de gözlerini açma demiş. Ve karga uçup gitmiş. Bizim tilki de derin bir uykuya dalmış dut ağacının koyu gölgesinde. Ne kadar zaman geçtiği bilinmez, karga uçarak geri gelmiş. Dostum, dostum ben geldim, haydi aç gözlerini demiş. Onu gören tilki açmış gözlerini. Ama bir de ne görsün? Etrafını tazılar, avcılar sarmamış mı? Can korkusundan tilki başlamış kaçmaya. Koşmuş da koşmuş, koşmuş da koşmuş. Tepelerden inmiş, derelerden geçmiş. Sonunda öyle çok, öyle çok yorulmuş ki bir kayanın arkasına saklanmış. Etrafına şöyle bir bakmış ki arkasında tazılar da gelmiyor, avcılar da gelmiyor. Belli bir süre sonra karga uçup tilki dostunun yanına gelmiş. Dostum, dostum, nasıl seni korkutabildim mi demiş. Tilki, sen beni korkutmak istemedin. Az kalsın ben canımdan olacaktım deyip atlamış karganın üstüne. Karga pır diye uçup canını kurtarmış ama kuyruğunun bir kısmı tilkide kalmış. Tilki kargayla yaptığı dostluğa bin pişman olmuş. Karga uça dursun, tilki de pişman ola dursun. Ben de vardım tilkinin dinlendiği dut ağacının gölgesine. Verdim sırtımı ağaca ama daha uykuya dalmadan çıktım geldim masaldan. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlerin başına, biri bu masalı anlatanların başına, diğeri de gerçek dostların başına.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.